Selam herkese merhabalar BurcManya'nın sevgili ve çok değerli Terazi Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir ve inşallah haftanız iyi geçiyordur. Bu videomuzda sizlere Terazi burcu 3-9 Temmuz 2023 haftasında neler yaşayacak sorusunun yanıtını vermeye çalışacağım. Acaba zarif teraziler, güzel teraziler, ince teraziler bu hafta neler yaşayacaksınız? Öncelikle kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalımıza aboneyseniz, BurçManya'ya aboneyseniz, burcunuzla ilgili yapmış olduğum paylaşım hakkında zaten bir bildirim aldınız. Ama eğer abone değilseniz abone ol butonuna tıklayın arkadaşlar ve sizler de bundan sonra sizinle ilgili yapacağım paylaşımlar hakkında bilgi sahibi olmaya başlayın. Terazi burçları önümüzdeki hafta, yani pazartesi günü itibariyle bu sanırım 2 Temmuz mu 3 Temmuz olacak. Sizin 2024 burç yorumunuzu da yapacağım. Dolayısıyla ekstradan bir abone olursunuz diye düşünüyorum 2024 yılında neler yaşayacağınızı merak ediyorsanız. Peki Terazi burcu 3-9 Temmuz 2023 haftasında neler yaşayacaksınız? Çeşitli finansal konularla ilgili önemli bazı durumlar yaşayabileceğiniz bir hafta olacak. Ek olarak acil bir durum ortaya çıkabilir ya da belirli kişilerle toplantılar yapabilirsiniz sevgili terazi burçları. Onlarla konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz ve bunlar endişelenmenize neden olabilecek konular olabilirmiş. Konuşa konuşa insanlar konuşursunuz, sorunlar çözülür. Hiç böyle kafanıza takmayın. Terazi burcu çünkü biraz takar kafasına. Öyle mi olacak, böyle mi olacak? Hiç indirmeyin, kaldırmayın. Kaçamıyorsanız bazı şeylerden onu yapın bir an önce ve kurtulun arkadaşlar. Benim de yükselen burcum terazi. Dolayısıyla size böyle ufaktan bir tavsiye verebilirim. Parasal konularda daha dikkatli olmanız gereken bir hafta geçireceksiniz. Terazi burçları bir finansal belge ya da kredi sözleşmesi söz konusu olduğundaysa ekstra dikkat göstermeniz gereken bir hafta olacak. Daha önce zaman ve kaynak ayırdığınız fikir ve projenizi gerçekleştirebileceğiniz bir haftadasınız. Olumlu bir gelişme yaşamak için bazı engellerin üstesinden gelmeniz gereken bir durumla karşılaşabilirsiniz terazi burçları. Finansal istikrarınız tamamen bundan sonra yapacağınız ön harcamalara ilişkin planlarla ilgili olacakmış. Dolayısıyla kendinize bir finansal bütçe oluşturun ve sonrasında bunun doğrultusunda ilerlerseniz gelir ve gider dengenizi daha güzel koruyabilirsiniz diye düşünüyorum. 3-9 Temmuz 2023 haftasında bir aile üyesinden dolayı planlamadığınız bir harcama da yapmanız gerekebilecek bu hafta. Partnerinizle beklenmedik durumlar yaşayabilirsiniz. Bu durum özellikle partnerinizin şu anda başka bir yerde yaşıyor ya da çalışıyor olması halinde söz konusu olabilirmiş.
Uzak mesafe ilişkiler zordur. Allah yardımcınız olsun. Karşınızdaki insanı tam olarak tanıyamazsınız da öyle olunca. Dikkat! Sevdiğiniz bir kişiyle ilgili planladığınız gezide bazı yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Terazi burcu yanlış anlaşılmaya müsait bir burçtur. Dolayısıyla konuşurken biraz siz tam olarak anlattığınızı düşünürsünüz karşı tarafa ama karşı taraf sizi anlamaz. Dolayısıyla biraz dikkat terazi burçları bu alanda da. Aileden ya da arkadaş çevrenizden bir kişinin hayatındaki sorunları takip etmeniz ve yorumlamanız gerekebilecek bir haftadasınız. Yaşadıkları hiçbir olay sizi şaşırtmayacak. Çünkü yakın geçmişlerinde yaptıkları yanlış davranışlar ya da verdikleri kararların olumsuz sonuçlarını zaten bekliyordunuz siz. Sizi çeşitli çatışmalara sürükleyecek olsa da bazı arzularınızı yerine getirmeye istekli olacağınız bir haftadasınız. Bunun için fırsat ararken beklemediğiniz bir tepki ya da muhalefetle karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili terazi burçları. Terazi burcu erkeği siz neler yaşayacaksınız bakalım 3-9 Temmuz 2023 haftasında? Bazı kişisel plan ve ilişkilerinizin gelişmesi karşısında şaşıracağınız bir hafta olacakmış. Duygusal bir çatışma eski bir ilişkiyi tamamen ortadan kaldırabilirmiş. Senelerdir devam eden bir ilişkiniz varsa duygusal bir çatışma dolayısıyla sona erebilirmiş. Emek verdiniz, sevgi harcadıysanız terazi burcu erkekleri pire için yorgan yakmayın derim ben size. Terazi burcu kadını siz, sizin için önemli olan şeyleri kolayca kaybedebileceğiniz için sözlerinize ve hareketlerinizde akıllı ve hesaplı olmalısınız. Biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi yanlış anlaşılmalara müsait bir burç Terazi burcu ve sadece yanlış konuşmalarınızdan dolayı bazı önemli şeylerinizi kaybedebilirsiniz belki kişileri. Dolayısıyla sözlerinize ve hareketlerinize dikkatli olmanız yönünde sizi uyarıyoruz. Sağlığınızla ilgili de bakım ve terapiye ihtiyaç duyabileceğiniz bir haftadaymışsınız. Sevgili terazi burçları. Bayağı uzun bir yorum yaptık. <laughs> Ben nefessiz kaldım. İnşallah haftanız güzel geçer terazi burçları. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olacağım. Önümüzdeki hafta iki sefer sizlerle birlikte olacağım. Bahsetmiş olduğum gibi 2024 burç yorumlarınızdan da bahsedeceğiz çünkü. Dolayısıyla kanalımıza abone olun ve bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta geçirin. Hoşça kalın.